Okul öncesi eğitimin temel direğidir. Çocuğa okulu sevdiren bizlerin sıcacık yüreğidir.
Her çocuk bu eğitimi almaz. Sınıfçıların yeri dolmaz.
Okul önceciler çocuğun ilk öğretmenidir. İkinci olmak sizin kaderinizdir.
İlk öğretmen tabii ki sınıfçıdır. Okul önceciler için bu bir takıntıdır.
Oyunla temel becerileri destekleriz. Sizleri birinci sınıfta rahat ettiririz.
Sınıfçıların işi ciddidir. Okul öncesi oyun yeridir.
6-7'den önce gelir, ilk karneyi okul önceciler verir.
Sizin verdiğiniz gelişim raporudur. Karne dediğim notlarla doludur.
Sayılarla çocuğu değerlendirmeyiz. Karne değilse neden karne günü veririz?
Okul öncesi daha yeni bir alan, sınıfçıdan başkası yalan.
Tüm hayatını etkiler emeklerimiz, masada oturmayız, çoktur alın terimiz. Okul öncesi farklı etkinliklerle doludur. Yokluğumuz birinci sınıfta belli olur. Gelişmiş ülkelerin göstergesi, yüksek yüzdeli okul öncesi. Bilgiler her zaman öğrenilir, karakter okul öncesinde şekillenir.